Akşam e, Bizans'ı konuşacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Levent Kayapınar Beyefendi. Şimdi hocamızın e, C V bilgilerini ben aldım ama bunların ben büyük kısmını okuyamayacağım. Çünkü inanın program süremizi doldurur. Kısaca ben size hocamızdan biraz bahsedeceğim. Şimdi e, hocamız ilk orta öğretimine e, ve üniversiteyi ve doktoraya kadar Ankara'da tamamladılar. iki bin üç yılından beri de Abant İzzet Baysal Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde çalışıyorlar. Ee, hocamız üç yıl, üç yıldı değil mi hocam Yunanistan'da?
Evet.
Evet, üç yıl Yunanistan'da bulundular. Bizans tarihi konusunda Türkiye'deki sayılı isimlerden hocamız. İngilizce ve Yunanca biliyorlar. Bizans tarihi, Balkan tarihi ve Osmanlı tarihi üzerine araştırmaları var. Evet. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam lafı çok da uzatmadan ben e, konuya gireceğim ama e, şimdi ben sizin eserlerinizi programın, normalde hocam şey, bunları program sonuna saklıyorum ben ama özellikle bu Safrancis'in anılarından programın başında biraz bahsetmek istiyorum.
Evet.
Sayın seyirciler, Safrancis'in anıları hocamızın hazırladığı e, bir kaynak kitap. Kaynak kitap deyince farkı ne oluyor? Şu oluyor. E, Safrancis İstanbul'un fethine tanık olmuş Bizanslı bir şahıs ve onun yazdıklarını birebir hocamız Türkçe'ye çevirdiler. Kitabın e, çeviriden ziyade dipnotları muhteşem. Yani Bolu'da kitapçılarda bulup alabileceğiniz bir kitap. Yalnız aldığınızda aklınızda olsun, e, Yunanca. Burada aslı var metnin. Yanında hocamızın çevirisi var ama altta en önemlisi dipnotlar. Dipnotları sakın kaçırmayın derim ben. Hocam Bizans tarihi sizin editörlüğünüzde hazırlanan kitabınız bu Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi'nde bir ders kitabı olarak hazırlandı. Hocam ben buraya notunu aldım gelmeden. bin dokuz yüz otuz üçten bu yana Bizans tarihi üniversitelerde okutuluyor. Ama bir Türk profesörümüzün, araştırmacımızın daha önce hazırladığı bir ders kitabı yoktu. En azından bir açığı da siz kapadınız, onu biliyorum. Orta Çağ ve Yeni Çağ Avrupa Tarihi kitabı var hocamızın. Erhan Afyoncu Beyefendi ile beraber hazırladılar.
Bunu da size göstereyim. Bunları piyasada bulmanız e, şu anda olanak dışı. Hocam bunlar piyasada satılır kitap haline gelecek mi acaba?
Ee, umarım birkaç yıl içinde. Şimdi sadece tarih öğrencileri için e, her yıl e, Bizans tarihi altı bin bastı. E, Orta Çağ ve Yeni Çağ Avrupa tarihi beş bin bastı. Her yıl aynı miktarda tekrarlanıyor bu, bu sayı. E, sadece bu eğitim alanlar için hazırlanan bir kitap. E, henüz daha piyasa için hazırlanmadı. Fakat yapılabilir, ilerisi için düşünülebilir.
Evet. Hocam ben makalelerinizi saymak istiyorum ama saymamız bile baya baya bir vakit alır.
Evet.
Her biri de ayrı bir kitap konusu. Aslında elinizde bol miktarda malzeme var hocam ama vakit yok herhalde.
<laughs> E, e, zaman alan bir şey tabii yani. Özellikle kaynak kitap Georgios Francis'i söylediniz. Yani bu İstanbul'un fethini gören tek Bizans tarihçisidir yani eserinde verdi. Dolayısıyla verdiği bilgiler son derece önemli bilgiler. Mesela bunun ona bu on beşinci yüzyılda yazılmış bir kitaptır. Yani İstanbul'un fethi sırasında kendisi İstanbul'dadır. Fakat on altıncı yüzyılda yaklaşık bir asır sonra onun adı kullanılarak sahtesi üretilmiştir Georgios Francis. Ve bu metinde, gerçek metinde olmayan pek çok e, ithamlar, e, Osmanlılar, Müslümanlar hakkındaki pek çok ithamlar e, bu sahte Francis'te yer almıştır. Ve biz maalesef uzun yıllar bu sahte Francis'i sanki gerçekmişiz gibi kullanmışızdır. Yani bunun üzerinden hareket ederek tarih yazmaya kalkmışızdır. Halbuki bu Francis yayınlandıktan sonra bu pek çok hatanın da ortaya çıkmasına sebep oldu. Bu da kaynaktan çalışmanın ve bunun yani Türkiye merkezli olarak değerlendirilmesinin ne kadar önemli olduğunu sanıyorum bu kitap gösterdi ve pek çok tartışmayı sonlandırdı.
Hocam kesinlikle, yani ben bu bu kitabı okurken hocam e, pek çok yerde şaşkınlıklar yaşadım.
Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Çünkü hani biz sonradan tarihi bir olguyu düşünürken zihnimizde belki de e, o dönemin insanının hiç e, aklına gelmeyecek önyargılarla, e, peşin hükümlerle bakıyoruz. Ama kaynak kitap dediğimiz zaman şu değil mi hocam? Yani döneminde yaşamış bir fiil, olayları görmüş ve kendi anılarını aktarmış olan kişilerin sözleri. Burada ben e, çok şaşırdım hocam. Mesela Türklerle ilgili öyle ağır bir itham, Safrancis'in daha doğru, daha çok kaderine küsmüş herhalde Türklerden ziyade.
Bu gerçek gerçek Francis'te mesela Türkleri takdir eden, yani onların teşkilatlanma gücü, birlikte hareket edebilmeleri, bir inanç uğruna e, birlikte savaşabilmeleri ve teşkilat güçleri çok övülüyor ve Türkler hakkında, Müslümanlar hakkında hakaret edici hiçbir söz yok.
Evet hocam.
E, fakat buna karşılık Sattesi Francis'te bunun tam tersi söz konusu. Yani bir asır sonra üretilen.
Orada herhalde bir Latin parmağı var değil mi hocam?
E, e, sanıyorum çünkü bu e, özellikle Viyana kuşatmasından sonra e, on altıncı yüzyılda e, Osmanlı karşıtı çok sistematik bir propaganda yürütülmüş, karşıt bir propaganda ve burada bilinçli olarak hem daha önceki eserler tarif edilmiş hem de yeni eserlerde bu merkezli olarak, yani Osmanlı karşıtı bir merkezli olarak eserler alınmış Avrupa'da.
Hı hı. Evet hocam.
Bunları da biz çevirdikçe, e, Türkçe'ye kazandırdıkça, tarihi açıdan inceledikçe bu yanlışlıklarını göstermeye çalışıyoruz. Yani Türk kamuoyuna göstermeye çalışıyoruz.
Evet hocam. Ee, sayın seyirciler, bu akşam hocamızdan Bizans tarihiyle ilgili çok önemli detayları tek tek almaya çalışacağız. Onun için de bir kronoloji takip etmemiz gerekecek. Ee, hocam, e, gelirken ben bir de şeye baktım. bin dokuz yüz doksan beş iki bin yedi yılları arasıymış. Ee, Fransa'nın devlet başkanı Jacques Chirac o dönem.
Evet.
Ee, Türkiye hararetli bir şekilde Avrupa Birliği'ne girmeye çalışıyor. Ee, Fransa ve Jacques Chirac o dönem destek veriyor Türkiye'ye. Ama e, Hristiyan bir kitle, Hristiyan demokratlar vesaire Fransa'da devlet başkanına neden Türkiye'yi işte sen Avrupa Birliği'ne dahil etmek istiyorsun, onlar bu e, bizim uygarlığımıza dahil değil diye bir suçlama yapınca şöyle bir cümle kurdu. Dedi ki Türkler Avrupa kültürünün bir parçasıdır. Nihayetinde hepimiz dedi Roma'nın çocuklarıyız. Şimdi bizim e, Türk medyasında bu cümle aktarıldı ama bir kafa karışıklığı yarattı o zaman. Yani iyi bir şey mi söyledi, kötü bir şey mi söyledi, ne demek istedi?
Evet.
E, ben sizin eserlerinizi takip etmeye başlayınca bunun soruların, e, sorunun cevabını almaya başladım. İnşallah bu akşam seyircilerimiz de bundan faydalanacak. İsterseniz hocam ilk sorum şu olsun size. E, Roma diyelim, Bizans demeyelim öncelikle.
Evet.
Romalı olmak neden bu kadar önemli? Yani bütün Avrupa ülkeleri bir Roma mirası, kendilerini bir Roma'nın devamı olduğunu söylerler ve bunda gurur duyarlar. Neden Roma bu kadar önemli?
Evet, şimdi şunu söyleyelim. Avrupa'yı e, tek bir devlet halinde birleştiren, hatta bunu e, Anadolu'yu da içine alarak e, gerçekleştiren ilk devlet Romalılar olmuş. E, dolayısıyla bu Akdeniz Havzası, Balkanlar ve Anadolu'da e, kurulan diğer devletlere de Roma her zaman bir model olarak tarih sahnesinde e, yer almış. Şimdi Roma'nın tabii buradaki anlayışı önemli. Roma her ne kadar adını şehirden, kurulduğu İtalya'daki Roma şehrinden almakla birlikte bir imparatorluk. İmparatorluklar tabii ki çok dilli, e, çok dinli e, e, ve çok etnik yapılı e, teşkilatlanmalar. E, daha sonra buradaki yapılanmalar da bu Roma'nın modelini takip ediyor. Yani e, bu coğrafyada pek çok devlet kurulmuş. İşte Roma'yı daha sonra Doğu, Batı ve Doğu Roma olarak ikiye ayrılmış. Doğu Roma diye e, adlandırılan kısmını e, on altıncı yüzyıldan sonra tarihçiler Bizans olarak tanımlamışlar. Fakat ondan önce kurulan e, e, Balkanlarda mesela Bulgar Çarlıkları, Sırp Çarlıkları ya da Batı Roma'da kurulan Kutsal Roma, Cermen İmparatorlukları, bütün bunlar hepsi Roma'nın varisi olduğunu iddia etmişler. Çünkü en geniş coğrafyaya ve tek devlet altında Roma birleştirdiği için herkes hedefini Roma olarak belirlemiş. Tabii bu ideal sadece <laughs> Orta Çağ değil, Yeni Çağ değil, yakın çağ belki günümüze kadar da ulaşan bir hedef olarak varlığını korumuş. Nasıl korumuş bunu söyleyelim. Yani e, mesela e, Fatih İstanbul'u aldığı zaman kullandığı sıfatlardan birisi Kayseri Rum diyor. Yani buradaki Rum kelimesi Roma'nın İslam dünyasında ve Türk dünyasındaki e, telaffuz şekli olduğunu belirtelim. Rum kelimesiyle Roma kastediliyor. Bunu belirtelim. E, ayrıca Osmanlı'dan sonra Napolyon mesela en büyük hedefi bir Avrupa Birliği. Tekrar yani Cumhuriyet ideolojileriyle birlikte e, biliyorsunuz Fransız İhtilali'nin getirdiği fikirlerle tekrar bir Avrupa kurmak istiyor, birleştirmek istiyor. E, Almanlar Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda bunu tekrar deniyorlar. Başarısız oldular. Şimdi de Avrupa Birliği adı altında e, başka bir metotla, başka bir usulle ama tek bir Avrupa oluşturmak için bu hedefe günümüze kadar devam ediyor.
Daha bir gönüllülük esasıyla deneniyor.
Belki Chirac'ın söylemek istediği bu tarihi ortak geçmiş, yani devlet geleneğini kastetmiş olduğunu düşünüyorum Chirac'ın söylediği.
Şimdi hocam Chirac'a olan muhalefet aslında temelini şuna dayandırıyor. Yani e, Avrupa kültürünün özünde Hristiyanlığın olmasına, ama Hristiyanlıktan önce Roma var.
Evet.
Değil mi? Yani e, Roma doğuşunda pagan. E, ve şey e, nasıl Türkler Roma doğduğu zaman ve Akdeniz havzasına hükmettiği zaman Anadolu'da yoksa aslında Avrupalılar da Avrupa'da yok. Yani e, bugün biz mesela Fransa diyoruz ama Fransa'daki bu bizim Fransız dediğimiz insanlar acaba oraya ne zaman geldiler?
Evet.
Şimdi hocam Roma kurulduğunda, Akdeniz ele geçirdiğinde kimler vardı, kimler yoktu?
Evet, bunu hemen söyleyelim. Yani Roma dediğimiz zaman şunu anlamamız gerekir. Yani özellikle yani milattan önce yedinci yüzyılda başlayan ve e, yani e, en son aşaması olarak dört yüz yetmiş altıda sonlanan bir devletten bahsetmemiz gerekir. dört yüz yetmiş altıda milattan sonra dört yüz yetmiş altıda Son veren kimlerdir? İşte bugünkü Batı Avrupa'yı şekillendiren kavimler ilk defa İskandinavya'dan, e, Karadeniz'in kuzeyinden, Kuzey Avrupa'dan e, Akdeniz havzasına doğru inen Cermen kavimleridir. Yani Roma'ya sonlandıran kavimler Cermen kavimleridir. Bu hızlanma sürecinde de Hunlar, Türkler de Atilla ile birlikte buna hız vermişlerdir. Şimdi bugün mesela bugünkü siyasi coğrafya bizim büyük kavimler göçü dediğimiz, yani üç yüz yetmiş beşte başlayan Hunların Orta Asya'dan, e, steplerden çıkarak önlerindeki alanları, e, diğer kavimleri itekleyerek onları Batı Avrupa'ya doğru sevk etmişlerdir. İşte Romalılar, Romalılar bu halkları barbar diye, yani yabancı olarak nitelendirmişler. Fakat bu kavimler, mesela Cermen kavimleri kimlerdir? Bugünkü Almanlar, Franklar, Fransızlar, daha sonra Katolikleşip Latinleşecekler ama ırk olarak Cermen kökenliler, kökenlilerdir. Daha sonra da mesela dokuzuncu yüzyıldan sonra, onuncu yüzyıldan sonra da İskandinav kavimleri, yani Vikingler dediğimiz kişiler, bunlar Avrupa'da kalıcı oluyorlar ve devlet kuruyorlar. Mesela büyük ölçüde İngiltere, Normanlar, yani Vikinglerin Fransa'da yerleşmiş olan kolunun uzantısı olarak yani işte teşkilatlanmış bir devlet. Daha önce burada Keltler, Anglo-Saksonlar var ama büyük ölçüde Norman etkisiyle oluşmuş bir devlet. Mesela İngiltere üç asır İngilizceyi resmi, İngilizce değil Fransızcayı resmi dil olarak kullanıyor. Ve bugünkü İngilizce'deki yoğun unsurlar, Latin unsurları buradan kaynaklanıyor. Elit yönetici tabakanın dili Fransızca oluyor on ikinci yüzyıla kadar o ağırlıklı olarak. Bundan sonra daha sonra Anglo-Sakson, bunları da barındırarak Anglo-Sakson kökenli diller de geliyor. Mesela İngiltere oluşuyor. Ee, Şarlman'la birlikte Frank Krallığı, yani burada sekiz yüzde kuruluyor. Bunlar da Fransa'yı oluşturuyor. Yani Fran-, Fransa'yı oluştururken Şarlman Roma geleneğine sahip çıkıp kendisini Kutsal Roma İmparatoru olarak ilan ediyor, devam ettiriyor sekiz yüzde. Benzer bir şekil Şarlman'ın İmparatorluğu sekiz yüz kırk üçte Verdun Antlaşması'yla parçalandığı zaman Almanlar bu sefer, yani Otto Kutsal Roma Cermen İmparatoru adı altında Roma'nın devamı olduğunu iddia ediyor. Hal
İlber Hoca zannedersem şey diyordu hocam, yani ne Roma'ydı ne Cermen'di, Ne kutsaldı.
Evet, e, bu kurulan devlet için, Kutsal Roma Cermen için böyle diyor. Çünkü bunun da nedeni şu, sekiz yüzde mesela Şarlman ben Roma İmparatoru dediği zaman e, İstanbul'daki Bizans İmparatoru bir dakika diyor, Roma'nın sahibi var ve Roma İmparatoru kullanan bir kişi var burada, sen bunu kullanamazsın diyor.
Şimdi hocam e, tam aslında şeye geldik, hani işin püf noktasına ve asıl ulaşmak istediğimiz noktaya da.
<laughs> Evet.
E, şimdi bu coğrafyada Akdeniz Havzası'nda bir Roma İmparatorluğu var. Ve bu imparatorluğu parçalayan bugün bizim Avrupalı uluslar dediğimiz uluslar. Bunlar geldiklerinde barbar uluslar olarak geliyorlar ve e, imparatorluğun batı kanadı çöküyor, Avrupa kanadı.
Evet.
E, zannedersem Bizans'ın doğuşu da bu noktada çözüm olarak değil mi hocam? Yani artık hani yönetilemeyen bir e, Akdeniz havzası var ve Roma başkenti olarak artık yeterli güvenliği sağlamıyor.
Evet.
Bu Bizans'a geçiş nasıl oluyor?
Şöyle diyelim, bu iki yüz seksen dört yılında Diokletianus tahta geçiyor ve artık Roma'dan tüm Anadolu'yu da içine kapsayan Roma İmparatorluğu'nun yönetilemeyeceğini anlıyor. Birinci sebep bu. İkinci sebep de şu, Roma'da Roma pagan inancına sahip bir devlet, yani kurulduğu zaman. Halbuki sıfırda Hristiyanlık ortaya çıkmış.
İsterseniz hocam izleyicilerimize kısaca söyleyelim. O çok tanrılı din.
Çok tanrılı diyelim, paganlığı kastettiğimiz bu.
Tanrılı din.
E, Milat'ta da e, sıfır yılında yani e, İsa ile birlikte, Hazreti İsa ile birlikte Hristiyanlık ortaya çıkınca e, bu dinin e, taraftarları e, dinlerini yaşamak istiyorlar. Halbuki Roma bunları yasaklıyor. E, hakir görüyor, tahkir ediyor, cezalandırıyor. E, ve Roma'da e, Hristiyanlığın yaşamasına müsaade etmiyor. Mesela Roma, Hristiyan olmayan, pagan olan Roma İmparatorluğu'nun başkenti olarak kalıyor. Halbuki başkent İstanbul'a taşındığı zaman Konstantinos tarafından, yani üç yüz otuzda mesela üç yüz yirmi dörtte İstanbul'un inşasına başlanıyor. Roma şehri model olarak, model alınarak yapılıyor. Tıpkı Roma'daki gibi. E,
Yani hocam şey değil değil mi? Yani bir şehrin zamanla gelişip ön plana çıkması olayı değil. Yani direkt başkent olması planlanarak İstanbul zannedersem.
e, şunu söyleyelim, yani hem Bizans adının da nereden geldiği böylece anlaşılmış olsun. Şimdi burada daha önce Bizantium adı altında bir antik küçük şehir diyeceğiz ama şehirden büyük, çok geniş anlaşılmasın. Koloni, ticaret kolonisi şeklinde küçük bir köyle kasaba arasında bir yerleşim biriminin olduğunu biliyoruz milattan önceye kadar. Fakat burası hiçbir zaman dünya tarihini, yani üç yüz otuz yılına gelinceye kadar etkileyecek çapta büyük bir yerleşim alanı olarak kullanılmamış, yer almamış. Fakat üç yüz otuzda işte Konstantin İstanbul'u başkent olarak seçince üç yüz yirmi dörtte başkent kurmak amacıyla inşa ediyor. Yani bunu biz bir bakıma şeye benzetebiliriz, Roma'dan taşınmasına. Nasıl Kazakistan'da Almata'dan başkenti alıp taşıdılar ve yeniden inşa ettiler yeni başkenti. Tıpkı onun gibi Roma'yı da Konstantin merkezini İstanbul'a taşıyor. Ve burada bir İstanbul'un Roma'dan bir farkı oluyor. Ee, İstanbul ilk Hristiyan devletinin başkenti oluyor. Yani bunu daha önce Roma'da görmediğimiz, ama bunu yaparken de aynı zamanda Roma devlet geleneğini de reddetmiyor. Roma devlet geleneğini de İstanbul'a taşıyor. Yani ordusuyla, haberle, haberleşme teşkilatıyla, gelenekleriyle bunu taşıyor. Fakat buna ne ilave ediyor? Hristiyanlık dinini, tek tanrılı bir inancı da ilave ederek
Hocam şöyle bir tartışma var. Konstantin'in kendisi Hristiyan mıydı?
onu söyleyelim. Şimdi Konstantin'in annesi Elena Hristiyan, buna şüphemiz yok. Konstantin'in de e, ölüm yatağında vaftiz olduğu söyleniyor. Yani ve o ana kadar e, yani Hristiyanlığı en azından resmi olarak kabul etmediği, fakat ölümü esnasında kabul ettiği şeklinde söyleniyor. Fakat yine de şunu söyleyelim. Mesela Konstantinos'tan sonra gelen bazı Bizans imparatorlukları paganlığa dönme girişiminde bulunmuş. Fakat halkın tepkisiyle karşılaşınca e, tekrar Hristiyanlık hakim olmuştur. Onu söyleyelim. Yani gerçek anlamda yerleşmesi ancak dördüncü yüzyılın sonunda artık kesin olarak Theodosius'la birlikte e, Hristiyanlık Bizans'ın e, gerçek e, dini haline gelmiştir. Bu, bu yönüyle Bizans Roma'dan ayrılır. Yani devlet geleneği bakımından e, aynıdır. Mesela altıncı yüzyıla kadar Bizans'ın resmi dili e, Latincedir. Çünkü Roma'nın dili Latincedir. Fakat altıncı yüzyıldan sonra Latinceden Yunanca'ya dönüşmüştür.